Merhabalar herkese, Esmerih kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Stardew Valley'e devam ediyoruz. Arkadaşlar biraz boğazım ağrıyor. O yüzden sesim biraz garip çıkıyorsa kusura bakmayın lütfen. Elimden geldiği kadar bu sesi düzgün bir şekilde ifade edebilmeye çalışacağım. Düzgün bir şekilde kullanabilmeye çalışacağım. Umarım başarabilirim. Haydi hemen televizyonla başlayalım. Yarın güzel ve güneşli bir gün. Harika. Tamam. Çok iyi. Fala baktığımızda ne diyorsun? Ben bu anı bir kenara yazarım. Ben bu anı bir kenara yazarım çünkü bugün tarihi bir an. Siz mutlu olabiliyor muydunuz ya? He ruhlar, siz mutlu olabiliyor muydunuz? Vay be, bana da gelir miydi bu şans? Ah, merhaba kedicik. Ben dışarı çıkıyorum, bay bay. Gene mailim gelmiş. Of, mail değil, mektup, mektup. Sevgili çiftçi Melek, tanıştığımız zaman büyük babanın barakasıyla dalga geçtiğim için özür dilerim. Aslında çok hoş bir yermiş. Yine de bir gün daha fazla alana ihtiyacın olabilir. O noktada sana yardım edebilirim. Bana ham madde getirip işçilik tutarını ödediğin takdirde evini genişletebilirim. İlk olarak mutfak ekletmeni öneririm. Mutfakla öğrendiğin tarifleri yapabilirsin. Her neyse, umarım Yıldızıcı Vadisi'nde evinde gibi hissetmeye başlamışsındır. Bölgemizin marangozu Robin. Ya teşekkür ederim Robin. Bir tane daha var. Elimde yeni mallar var. Gösterişli bir olta veya oltaya takabileceğin yemler geldi. Yem kullanarak balıkları daha hızlı tutabilirsin. Umarım yakında görüşürüz. Vallahi şu an gelemem. Ne oluyor? <laughs> Sevgili Melek, yeni hayatına alışabildin mi? Ne ara büyüdüm bilemiyorum doğrusu. Zaman akıp gidiyor. Sen gidince param birazcık arttı. Sana ufak bir hediyem var. Sevgilerle baban. Baba ya, görüyor musunuz beni nasıl düşünüyor? Baba ne demek istiyorsun ya? Param birazcık arttı derken aşk olsun ben mi bitiriyordum paranı? Neyse gene de beni düşündüğün için teşekkür ederim. Şurada toplanacak bir şey gördüm. Aha, iki tane de burada var. İyi, güzel, fena değil. Bunları direkt satalım mı ya? Gelince hiç uğraşmayalım. Aynen öyle. Hemen satmaya gidiyorum. Ben bir hanımlara da bakayım. Oradan zaten eşyalarımız hazır. Almışız. Hemen madene. Kızlar, ne yapıyorsunuz? Gelince o mayonezden yapalım. O mayonez şeysinden. Ve yumurtaları kesinlikle mayoneze dönüştürmemiz lazım. Bu arada siz videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve abone olarak beni desteklemeyi unutmayın. Yorumlara da oyunla ilgili düşüncelerinizi kesinlikle bekliyorum. Konuşalım, görüşelim arkadaşlar. Yağmurlu zamanda da güzel balık tutuluyordu ya, ama olsun. Hadi bakalım, dur dur az kalsın. <laughs> Sıfırdan başlıyordum. Haydi bakalım, başladık. Aha.
Şimdi mükemmel şansım burada işe yarayacak mı acaba? Bak, bakacağız, göreceğiz. Aa, hiçbir şey yok. Madende neden hiç... Aa, aa bulmuşum bulmuşum. Neden hiç canavar yok? O slime'lardan falan yok şu an. Aha aha dur dur dur. En önemlisi şu an bunlar arkadaşlar. Bunları alırsam, ne kadar çok alırsam fırını o kadar hızlı yaparım. Fırını ne kadar hızlı yaparsam mayonezi ve siloyu da o kadar hızlı tamamlarım. Bu bölümde çünkü ikisini de yapmak istiyorum. Umarım başarabilirim. Bir de umarım merdiveni bulabilirim. <laughs> Çünkü şu an çok imkanlı gibi gözükmüyor ya. Aha buldum. Tam dert yanıyordum ki buldum. Benim güzel cevherim. Gel bana gel. Aha aha buldum. Dur etrafı şöyle bir gezeyim. Şuralarda cevher var mı bakayım bir. Çok da varmış gibi durmuyor ama direkt gitsem mi? Gideyim gideyim. Yoktur yoktur. Risk alıyorum ve gidiyorum. <laughs> Aha! Ayda. Ne haber? Tek gelsene. Ya ikiniz bir arada gelmeyin işte. Ya, ikiniz bir arada gelmeyin. Aha birini öldürdüm. Dur seni şöyle yakalarsam. Öbür türlü vuramadım ya. Heh, heh. Ne düştü? Balçıkça. <gasps> Bu kötü. Ama bunun yolu şöyle arkadaşlar. Bunun bug'ı burada. Bunu böyle buradan kıstırdığınız takdirde hop şöyle kıstırırsanız tamam. Gel bakayım. Vurmuyorlar ki. Aha bitti mi? Aa azlarmış. Günaydın. Geçit daha yeni. <laughs> Daha oyun yeni algıladı. Biz çoktan gördük. Bura var ya kaynıyor kaynıyor. Hop hop. Gel bakalım. Bu arada bir arada Slime Rancher oynayayım diyorum. Bu oyunda böyle slime'ları gördükçe bir canım çekti. Dedim beraber oynayabiliriz. Neden olmasın? Ne düşünüyorsunuz? Farklı oyunları oynamayı ve denemeyi seviyorum. Ama tabii bunu yaparken de aha bulduk. Sizin de sevebileceğiniz şeyler olsun istiyorum. O yüzden yorumlarınızı bekliyorum. Aha havuç. Havuç görevimiz vardı sanki. Oo, o çoktan bitmiş ya. Tüh. Oho. Ta burada çıkıyormuş ya. Tüh be. Az daha ilerleseymişiz. Havuç görevini yapacakmışız. Ya şunu almak istiyorum. Şunu. Çünkü karanlık bir yere denk gelirsem bunu kullanırım. Başka hiçbir ışığım yok. Hiç ışık almadım. Yapmadım da. Bir yerde de kararıyordu yanlış hatırlamıyorsam mağara. Nerede kararıyordu bilmiyorum ama. Ne oldu? Günlük girdi. Ha, slime'ları kestik. Kabul törenini yaptık arkadaşlar.
Kabul törenini yaptık da aşağı nerede? Aa, geçidi açmışım, hiç haberim yok. <laughs> Aa, çok iyi. onuncu kata geldik. Ama benim çizmelerim zaten bunlar değiller mi? İyi, bunları da giyelim. Devam. Daha erken çünkü. Daha olmaz bu saatte. Pes edemem. Bazen burada çıkıyor. Bir de şimdi bugün şanslıyım ya. Belki buradan çıkarsa. Bu arada aklınızda bulunsun. Şanslı olduğunuz günde şu geotları açtırırsanız daha güzel şeyler çıkıyor. Ne haber? Bundan da geot düştü. Belki dedim bir ihtimal güzel bir şey düşer dedim ama. Sana geldik mi ya? Sinek seni. Çok gıcık ya. Gelmesini kırk saat bekliyorsun. Tamamen süre israfı. Başka hiçbir şey değil. Ya öf. Ben bayağı dayak yiyorum şu an <laughs> mağaradakilerden. Göztepe oyunu oynuyoruz. Hop bitti. Ne verdi? Ah dur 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 dur. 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 Ah hayır, gördüm gördüm gördüm. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar bu çok kötüydü. O neydi biliyor musunuz? otuz tane falan bir anda sinek getiriyor etrafa. Ve bir anda otuzuyla uğraşmaya çalışıyorsunuz. Haliyle çok da başarılı olamıyorsunuz. Yani mecbur ya ölüyorsun ya da ölümün eşiğine geliyorsun. Maalesef ya ben yaşayacaktım ya sen. Ve ben kendimi seçtim. Bugün önemli bir gün falan değildi inşallah. Ya da birinin doğum günü falan değildi. Eğer öyleyse yandık. Geçen bölümde Louis'in doğum gününü unuttum ya. Ay çok üzüldüm. O kadar da dedim, gösterdim size. <laughs> Doğum günleri var. Louis'in doğum gününü kutlayacağım diye. Ya sevmiyorum kendisini ama yine de doğum günü de kutlamak lazım yani. Her zaman şu merdiven beni deli etmiştir ya. Niye bu kadar zor? En zor şey merdiven bulmak yani. Canavar kesmek falan değil. Kesinlikle merdiven bulmak. Ha? Tamam. Oba. <laughs> Bu ne? Nereye geldim ben? O taraftan gitmeyeceğim. Gel buraya. Kendi kendimi ben öldürüyorum ha. Onlar beni öldürmüyorlar. Ne olur beni öldürün diye ben atlıyorum önlerine. <laughs> Ay enerjim bitmiş. Sağlığım değil. Ne yiyeyim? Ben şu yeşil soğanı yiyeyim. Ben sanıyorum ki şu enerji değil. Bu sağlık, bu enerji. Gelin bakayım ikiniz de şimdi. Ha? Ha? Ha, ne oldu? Ne oldu? Ha? Ne oldu? Ya işte böyle kalırsınız. Ay <laughs> ya ben de böyle işte kalırım.
Ava giderken avlanıyorduk. Bir şey var mı? Yok. Tamam. Gidiyorum. Şöyle bir on kat inmek istiyorum. Böceklerle falan kavga etmeden. Ay on kat inmek istiyorum diyorum. on kat indik. Ben şimdi bu kattan sonra inmeyeceğim. Ben sadece burada bir şeyler var mı diye şöyle bir göz atmak istiyorum. Ay hayır. <laughs> Onu şimdi kullanmayacağım. Tamam, bu katta bir şey yokmuş. Saat geldi. Koşa koşa gidiyorum artık arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. Eski tohum. Müzeye bağışta bulunursan Gunter bu konuda sana daha fazla bilgi verebilir. Tamam. Bunu ekeceğim. Şunları satacağım. Bunlar sanki bir şeye ihtiyaç oluyor muydu ya? Şöyle bir iki tane bırakayım. Sanki bir şey üretirken ihtiyaç oluyordu diye hatırlıyorum. Emin olamadım. Meşaleyi koyacağım ama burada doldu ya. Şunu şuraya ekeyim. Öbürünü Gunter'a bağışlayacağım. Üç tane de kuvars atalım. Bize de para olarak gelsin. Burada da bu bölümü bitirelim. Haydi iyi geceler. Ay bir dakika. Aa, kabul törenine gitmeyi unuttuk. Yarın gidelim artık, tamam. Haydi iyi geceler. Madencilikte birinci seviyeye geldik. Savaşmada birinci seviye. Çok iyi. <clears throat> Yani para olarak çok iyi değiliz ama şu an bir tane olta alabiliriz. Aa evet doğru. Oltamızı da değiştirebiliriz. Silo da yaptırabiliriz şu an. Hemen bir hava durumu diyorum. Oo çok güzel. Demek ki bir sonraki bölümde madende başlayacağız arkadaşlar. Madende mi başlayalım, balık tutmakla mı başlayalım? Yorumlara yazın. Yani zaten ben bugün silo falan yapacağım. Başka şeylerle uğraşmayacağım. Ben Robin, çiftliğinde etrafa dağılmış bir sürü taş olduğunu biliyorum. Bunlar fazla geliyorsa taşları alıp senin için bir kuyu kurabilirim. Kuyuları çiftliğinin her yerine kurup sulama kabını doldurmak için kullanabilirsin. Hazır olduğunda dükkanıma yetmiş beş taş ve bin gram... bin gram mı? Ya ben silo yaptıramadım. Bunu nasıl yaptırayım Robin? Ya tamam, teşekkür ederim ama yakın tarihte geleceğimi sanmıyorum. Kusura bakma. Hemen bir suluğumuzu alalım ve asıl görevimize başlayalım. Çiftçi olduğumuzu unuttuk bir an ya. O kadar madende gezdik tozduk ki. Evet, bunu da bitirdik. Şimdi kızlara bakalım bir. Hemen bir kızlara gidelim. Kızlar, ne yapıyorsunuz? İyi yemeğiniz var. En azından bugünlük sizi idare eder. Tekrar oraya saman koymayacağım. Sizi dışarıda çıkarmayacağım. Yapılacaklar listesi bir. Kesinlikle ama kesinlikle bir tane daha sandık yapmamız lazım. O zaman hemen şu baltayı alıyorum. İkincisi de şu. Şuraya giderken biraz zorlanıyorum. O yüzden şunları kestim. Siloyu da, e, nereye yapalım? Onun için de yer beğenmemiz lazım. Bence burası iyi ya. Buraya yaptıralım.
Tamam, şurası silo için iyi. En azından başlangıç olarak iyi. Sonradan yerini değiştirebiliyoruz diye biliyorum. Öyle hatırlıyorum. Hemen hemen sandık istiyorum ya. Kesinlikle bir sandık daha yapacağım. Bunun da rengini ne yapalım? Sarı mı yapalım? Yeşil mi yapalım? Yeşil yapalım. Bu da şey olsun. Etraftan topladığımız böyle, e, yiyecekler falan olsun. Tamam, burası böyle benim eşyalarımın olduğu yer olsun. Hem de böyle madenden gelen eşyaların koyacağı yer olsun. Yan tarafta rengiyle uyumlu şekilde doğadan bulduğum eşyalar olsun. Aynen, ve yiyecekler olsun. Kesinlikle çok iyi oldu. Ne yapacaktım ben buna ya? Mayonez, mayonez. Tamam. Bunu yapacağız. Bakır külçesi. Hoba, buna geldik. Bakır cevheri taş. Tamam. Artık bayağı var bakır cevherimiz. Sonunda bir fırın yaptık ya. Vallahi hiçbir zaman yapamayacağım sandım. Şöyle koyayım. Kömürümü de almak istiyorum. Taşı koyalım, kömür alalım. Böyle üç beş tane bu burada dursun. O orada olurken döküm, ha, onu yapıyoruz tabii ki de. Ben şöyle etrafı çapalayayım. Niye diyeceksiniz? Ama burada çıkmıyor ya. Kili ben nereden bulacağım ya? Çapa yaparken buluyorduk sanki. Öyle hatırlıyorum ama emin olamadım. Tamam. Şimdi bakıyorum şöyle. Yapabiliyorum değil mi? Bir tane yaptım. Bir tane daha yapayım. O tamam. Bitti. Şimdilik şurada dursun. Çünkü burada bir sürü yumurta var. Yani git gel ben onunla uğraşmak istemiyorum şimdilik. Yakın tarihte dönüşür mü acaba ya? <laughs> Yakın zamanda dönüşür mü? Ne yapalım? Bir Gunter'a gidelim mi şu eşyaları götürmek için? Hiç enerjim kalmamış. Ben şu ekmeği yemek istiyorum. Çünkü enerjim bitmiş bayağı ya. Yolda bayılmayın, bir şey olmasın. Tamam. O zaman devam edelim. Ay, hayır etmeyelim. <laughs> Ay yerim seni kuzum. Aha, bir enerji daha buldum. Hemen de kapının girişinde. Beni bekliyormuş. Ve her zamanki gibi burada bir şey yok. <laughs> Bu arada bir hafta içerisinde iki kere hediye verebiliyorsunuz. Başka hediye veremiyorsunuz. İyi tamam, sadece yarın Vincent'ın, Vincent'ın doğum günü varmış. Ben onu kesin unuturum. Bu arada. <laughs> Ama neyse. Nine'ye şunu vereceğim. Kara hindiba vereceğim. Belki sever. Beğenir misin? Çok hoş. Teşekkür ederim canım. Ya kibar bir teyze zaten ya. Severdi. Kocam George'a takılma. Yabancılara karşı pek iyi değildir. Ay.
Ya ben o ilk gün öyle şeyler söyledim ama yani kusura bakmayın. Ay ben nereden bileyim sizin kocanız olduğunu. Çok affedersiniz. Evelyn nine, nineciğim, ninem, canım ninem. Eğer onu tanımaya devam edersen iyi geçinebilirsiniz. Emin ol bunu yapacağım. Sana söz veriyorum. Bir gün iyi arkadaşlık kuracağınıza eminim. Haydi inşallah. Model, madem kocamla bu kadar ilgilisin, sana birkaç tüyo vereyim. Pırasayı çok sever. Yılın bu zamanlarında pırasayı dağlarda bulabilirsin. Sana verdim biraz önce. Sana pırasa vermedim mi? Bilseydim ona verirdim. Aa, ama sağ olsun bak hemen tüyosunu verdi. Hop. Ne yapıyorsunuz burada? Aa selam, seni görmek güzel. Seni de görmek güzel de. Yani ne yapıyorsunuz <laughs> ikiniz baş başa? Acele etme. Niye acele etmeyeyim? Ha, verdiğim karar için mi acele etmeyeyim? Yani yakın arkadaş olabilirsiniz tabii ki de. <laughs> Ha yok ya, üstüme iyilik sağlık. Penny'yi mi kıskanacağım ben? Yok be. <laughs> Sen beni yanlış anladın. Penny, Penny, aranızda ne var? Bugün Vincent'la Jess'e öğretmenlik yapacağım. Ele avuca sığmıyorlar. Birilerinin hayatında fark yaratmak güzel. Konuyu değiştirme Penny'cim. <laughs> Siz biraz önce ne yapıyordunuz acaba? Söylemiyor da, gizliyor resmen. Çiçeğimi alayım. Ah be. Hadi bağışta bulunmaya biz devam edelim. Hop. Sonunda. Sonunda yani gerçekten artık beni kandırdığını düşünecektim. Oo, dokuz karnabahar tohumu. Teşekkür ederim. Sözünde durduğun için çok sağ ol Gunter. Biraz geç oldu ama. Neyse. Bunda bir şey var mı? Yok. Alex dur bekle. Geliyorum. Dur. Hiçbir yere gitmiyorsun Alex. Hemen geliyorum. Mayonez mi versek acaba? Pırasam başka var mı ya? Varsa bir tane de George'a götüreceğim. Yani nasılsa iyi geçinmemiz lazım. Bir iki tanesini alayım. Niye? Beş cevher gerek. Aa, bitirmişim komple. Olsun bayağı. Aa, dört tane çıkmış. E daha ne olsun ya? Daha ne olsun? Mayonez götürelim. Şey götürmeyelim. Yumurta götürmeyelim bu sefer. Bir tane de pırasa götürelim. Kara hindibaymış ya. Ee, biz hiç pırasa bulmadık mı? Aa, ben onları yedim.
Evsiz biri vardı ya. Linus, Linus. Linus'a ay ona, o yana ona da mayonez götürelim. Ama ekmeği var mıdır ya? Ona mayonez götürmeyelim. Ona da yumurta götüreyim be. Al bir acıdım, üzüldüm. Bu da dursun. Birinin doğum günü olursa bundan sonra full hediye edeceğim. Şunu da ekeceğim. Gelince. Çünkü uyuyacaklar. O yüzden hemen gitmem lazım. Geldim Alex, geldim. Bekle beni. Ne olur evine girme. Uyuma. Hele odana hiç girme. Bir daha ulaşamam yoksa sana. He, buradaymış, buradaymış. Bak, ilk mayonezim. Seninle paylaşmak istedim. Çok iyi be. Teşekkürler. Ya şapşal. Neyse. Merhaba. Hey, Louis'in sana halk evini gösterdiğini duydum. Umarım orayı onarabilirsin. Eskiden çok güzel bir yerdi. Aa, ben oraya bakmayı unuttum biliyor musun? Robin, teşekkür ederim hatırlattığın için. Şuradan gideyim de. Aha, gene bir çiçek. Bir çiçek daha. Yoldan giderken sürekli bir şeyler toplamayı çok seviyorum ya. <laughs> Hop. Bahar bitkileri. Şimdi asıl önemli karar. Halk, eli, halk evini mi onaracağız yoksa Jojo'ya mı gideceğiz? Boş verin. Söylemedim varsayın. Jojo'ya gidilir mi be? Bir de Louis'e hediye götürmek istiyorum. Keşke pırasa bulabilseydim. George dedeme de götürürdüm. <laughs> Kayınbabama da götürürdüm. <laughs> Var mı şurada bir pırasa falan? Ay hiç yok ya. Şuralarda bazen çıkıyor ya. Hmm, gene çıkmadı. Ne haber? Dalga geçmeye mi geldin? Ay hayır ya. Sen de hep bunu söylüyorsun. Kıyamam ben sana. Al yumurta. Hediye mükemmel. Teşekkür ederim. Afiyet olsun. Ben sadece işime bakıyorum. Sen bak ya. Senden kimseye zarar gelmez. Yerim seni ya. Aha bir şey buldum. Hop. Havuç tohumu. Tamam, biz bu bulduğumuz tohumları ekelim o zaman. Ay yumurtalar hala olmamış. Heh. <laughs> Beni duydular. Şöyle bir burada. Yok ya, şöyle iki. Şimdi karnabaharları şuraya ekelim. İki tane. Ya tam yetti, görüyor musunuz? Ya işte böyle de şanslıyım. Bir önceki bölümleri hiç hatırlatmayın. Sanki, sakın hatırlatmayın. Şu an şansımla mutlu olmak istiyorum.
Güzel. Ay şuraya da bir tane eksem ne olurdu ya. Bak işte. Ne kadar şanslıyım görüyorsunuz değil mi? İki dakika mutlu oluyorum sonra yok. Aha eski tohumu da oraya ekeyim. Dur dur. Ekiyorum ya. Ekelim. Bu eski tohumların hepsini biriktiriyorum ve biriktirdikten sonra sera var ya, serayı açtıktan sonra ta o zamana kadar biriktiriyorum normalde kendim oynadığımda ama şimdi sizinle oynadığımda bunu yapmak istemedim. Bir an önce hemen bir ürün versin, meyve versin bakalım. Şimdi şu üçünü satacağım. Başka satacak bir şey yok. Fulyalar dursun dedik. Hediye olarak birilerine vereceğiz. Tamam, şu an başka bir şey yok. Şunu satalım. Başka ne yapalım biliyor musunuz? Ben bir ağaç keseyim. Şu aşağıya ineyim. Madenin olduğu tarafa doğru gideyim. Enerjim de yani bitmeye yer arıyormuş ya. Bu ne? Şimdi bir sonraki bölümde tekrar madene gideceğiz biz. Çünkü tekrar yağmur yağacak. Maden de önemli. Baksanıza, bakır külçesi olmadan hiçbir şey olmuyor. O yüzden ben tekrar bunları yanıma alıyorum. Bir sonraki bölümde madene gitmek için hazırlanıyorum. Bu şekilde uyuyabiliriz. Bu bölüm biraz hızlı bitti sanki. <laughs> Biraz seri geçti. Ee, boğazım da ağrıdığı için normalde bir bölüm daha oynayabilirim aslında ama dediğim gibi boğazım da biraz ağrıdığı için erkenden bitireyim istiyorum. Ee, videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Abone olarak bana destek olabilirsiniz ve yorumlarınızı da kesinlikle bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Meleğe iyi uykular diliyorum. Size de hoşça kalın diyorum.